En sık olarak karşılaştığımız GAP türleri ve GAP'in neden oluştuğunu aslında kısaca konuşacağız. Piyasa kapalıyken varlık fiyatını etkileyebilecek önemli gelişme. Şimdi piyasa ne zaman kapalı? Forex piyasasında çoğu varlık, çoğu enstrüman hafta sonu kapalı. Diyelim ki hafta sonu çok kritik bir gelişme oldu. Örneğin seçim veya bunun dışında herhangi bir savaş, çatışma veya çok daha farklı haberler. Birçok bunda başlığı çoğaltabiliriz aslında. Hisse fiyatlarında ne zaman kapanıyor? Seans bittiği anda hisse işleme kapanıyor. Ve sonraki günün seans açılışına kadar hisse için piyasa kapalı demektir. İşte bu tür zamanlarda oluşabilecek haberler, kritik gelişmeler sonrasında çok doğal olarak piyasa yeni fiyattan güne başlar veya o yeni zaman dilimine, ilgili zaman dilimine başlar. Çünkü piyasanın kapandığı zamanın koşullarıyla değerleme diye bir şey var çünkü. O alıp sattığımız şeyin değeri önceki güne göre çok daha farklı olarak karşımıza çıkabilmektedir. Diyelim ki hisseden bahsediyoruz ve bilanço açıkladı o şirket. Bilançolar piyasa kapalıyken ilgili şirketin, ilgili hissenin piyasası kapalıyken açıklanır. Şimdi burada diyelim ki ne var platformumuzda? Facebook var. Facebook'ta bilanço rakamları piyasa kapalıyken açıklandı. Facebook 40 dolardan günü sonlandırmıştı. Şimdi Facebook bilançosunda biz karlılığın beklenenden çok daha fazla olduğunu görürsek, işte geleceğe ilişkin daha umut verici yatırımlar olacağını, örneğin reklamlarına bakarız Facebook'un. Reklamlarındaki reklam gelirlerinde çok daha büyük bir artış, beklenenden büyük bir artış görürsek. Şimdi Facebook'un 40 dolarda kalmasını bekler miyiz? Hayır. Ama piyasa kapalı olduğu için artık yeni oluşacak fiyatlama tamamen farklı bir düzeyden karşımıza çıkacak. Yani tüm bunların fiyatlanmış halini göreceğiz biz yeni günle birlikte. Bu cuma günü olduysa pazartesi yeni fiyatı göreceğiz. Perşembe olduysa cuma günü göreceğiz. Hangi gün artık piyasa açılmış olacaksa hisse için.